Şimdi bu kez de tavşan kafasını gezdirdim. Sakladım. Bir 100 metre falan ileride. Bakalım ne yapacak Barney. Ama çok güzel burun var. Yoruldu yoruldu. Sürekli zincirde duruyor. Ha. <laughs> Ay namussuz, 8 çizerek vallahi tam yanına gidiyor ha. Baba baba baba. Evet, tam orada. Bak vermedi. Getir oğlum. <laughs> Aferin Barney. <laughs> Buldun mu? Ver bakayım. Aferin. Yahu dur. <laughs> Ne namussuz adamsın sen ya. Yapma.